Birbirine benziyor zaten, öğrensen ne olacak?
Bugün Medine'den yola çıktık. Hızlı trenle Mekke'ye geldik. Müslümanlar için en kutsal olan yer. Şu Mekke'deyiz. Kısmet olursa Mikat mahalline gidip ihramımıza gireceğiz. Ondan sonra umremizi tamamlayacağız. Bizde kalmaya devam edin. Herkese selamünaleyküm. Mekke'den sevgiler, selamlar. Dün Medine'den Mekke'ye geçtik. Ancak geçerken yaşadığımız bir aksilikten dolayı mikat bölgesinde yapmamız gereken işlemleri tamamlayamadık. Bu nedenle tekrar mikat noktasına geri dönmemiz gerekti. Mekke'ye en yakın mikat noktası Temim denilen bir bölge var burada. Hazreti Ayşe Camisi. Buraya geldik. Gördüğünüz üzere ben şu an ihrama girdim.
Umreme başlayacağım kısmet olursa. Bu arada umre ile ilgili de size kısa bilgiler vermek istiyorum. Umre Arapçada ziyaret etmek anlamına geliyor. Kutsal topraklara yapılan ruhani bir yolculuk. Yani ömürde bir kez yapmak Hanefi fıkhına göre, ehli sünnete göre sünnet. Farz olduğunu söyleyen bazı alimler olsa da genel ittifak sünnet olduğu yönünde. Şimdi umrenin iki farzı, iki vacibi var. Bunlardan bir tanesi ihrama girmek farz, tavaf etmek ikinci farz, say yapmak vacip ve halk taksir denilen saçınızın tutamını kestirip ihramdan çıkıyorsunuz. Şimdi ihram mental ve fiziksel olarak temizlik demek. İhrama girmeden önce gusül abdesti alınması tavsiye ediliyor. Özel bölgelerin temizlenmesi, güzel kokular sürmek, bunlar önerilen şeyler. İhram aslında bir Müslümanın hac veya umre yapmadan önce girmesi gereken kutsal bir durum. Kelime olarak haram kılma anlamı var. Umre olsun, hac olsun saf bir durumda olmak durumundasınız. Yani annenizden doğduğunuz gibi sizi bir bebek gibi sardıkları hale bürünüyorsunuz. Aslında bunu ahiretteki mahşer yerini de anlamlandırdığına dair ifadeler var. Hac ve umre aslında yapılan bütün hareket ve davranışlar tamamen sembolik ve bunların her birinin bir anlamı var. Kadınlar için ihram giymesine gerek yok. İşte İslam'ın izin verdiği ölçüde giyinmesi yeterli. Onların ihramı o oluyor. Yalnız gene ehl-i sünnete göre yüzünün açık olması gerekiyor. Çorap giyebiliyor. Şimdi bu mikata geldim. Burası harem sınır bölgesi. Mikatı geçmeden önce ihrama girmeniz gerekiyor. İhrama girmek için uçakta da söylediğim gibi en iyi yer aslında uçaktan önceki yer. Veyahut da bazı uçuşlarda ihram için özel alanlar oluyor. Orada ihrama girebilirsiniz. Şimdi ihrama girmeden önce iki rekat namaz kılınması gerekiyor. Bunun da bir niyeti var. Ya Rabbi, niyet ettim senin rızan için ihram namazı kılmaya diye niyet ediyorsunuz. İki rekatlık bir namaz bu. İlk rekatta Fatiha, Zamm-ı Sure olarak Kafirun okuyorsunuz. İkinci rekatta da gene Fatiha ve İhlas Suresi okumak sünnet. Daha sonra umre için niyet etmeniz gerekiyor. Niyette şöyle, bildiğim kadarıyla söylüyorum. Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle. Bu şekilde niyet etmek gerekiyor. Umre'ye niyet ettikten sonra umre yasakları başlıyor. Aynı zamanda umre niyeti yaptıktan sonra telbiye yapmak gerekiyor. Bu bir vacip. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike le lebbeyk, innel hamda ve nimete leke vel mülk la şerike lek. Bu telbiyeyi getirmek gerekiyor. Bunun da bir anlamı var. Anlamı şu: Hz. İbrahim Kabe'yi inşa ettiğinde Hazreti Allah tarafından emir geliyor bütün Müslümanları hacca davet etmesi için. Aslında bu davete icabet anlamında buyur Allah'ım buyur, emrindeyim buyur, senin hiçbir ortağın yoktur, emrindeyim buyur, şüphesiz hamd sana mahsustur, nimet de senin, mülk de senin, senin hiçbir eşin ortağın yoktur gibi bir anlamı var. Şimdi gördüğünüz üzere ben ihramlıyım. İhram yasakları başladı. İşte erkeklerin giyim eşyası olarak dikiş olan şeyleri giymesi yasak. Üstünüze sırt çantası veya bel çantası, para çantası alabiliyorsunuz. Bunlarda problem yok. Çorap giymemeniz gerekiyor erkekler için gene. Dediğim gibi kadınlar normal elbiselerini giyiyorlar. Yasaklar var. İşte tırnak kesemiyorsunuz, şapka giyemiyorsunuz, cinsel bir harekette bulunamıyorsunuz veya bunu teşvik eden bir şeyde bulunamıyorsunuz. Sabırlı, edepli, güzel sözlü olmanız gerekiyor. Umrenizi tamamlayıp ihrama çıkana kadar bu yasaklara uymanız lazım. Şimdi Tenim bölgesinde umre niyetimi yapacağım ve Kabe'ye geçeceğim. Evet değerli dostlar, az önce umreye niyet ettim. Umre yasakları benim için başladı. Kısmet olursa birazdan Kabe'ye, harama gidip tavafımı, sayımı yapıp umremi nasip olursa tamamlamaya çalışacağım. Şu anda telbiye getiriyorum. Allah hepimiz için hayırlısını versin. Allah kabul etsin. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Hazreti Ayşe Camisi için haremden, yani Kabe'den kerim bile çağırsanız aşağı yukarı 40 riyale geliyorlar. Bu Hazreti Ayşe Camisi'nden tekrar geri dönmek için burada bir otobüs durağı var. 4 riyale gidebilirsiniz. Onun da bilgisini vermiş olayım size. Şu an Kabe'ye ulaştım. Hz. Muhammed Kabe'ye Babüsselam kapısından girermiş. Kabe'ye girerken Allahümme aftihli abvaba rahmetik duasını okurmuş. Yani ey Allah'ım bana lütfun kapılarını aç. Ve Kabe'yi gördüğünüzde edilen dua normalde geri çevrilmeyen bir dua.
Evet değerli kardeşlerim, Kabe-i Şerif'e ulaştık. Duamızı da ettik. Rabbim inşallah katında dualarımızı kabul eyler. Umre tavafına inşallah başlayacağız. Tavafa başlamadan önce telbiyeyi bitirmemiz gerekiyor. Tavaf ile ilgili de size kısa bilgiler vermek istiyorum. Tavaf Hacerül Esved'in köşesine hizalanarak başlanarak yapılıyor. Hacerül Esved'i tam olarak göremiyorsanız kalabalıktan dolayı Hacerül Esved'den yukarıya doğru bakarsanız Kabe revaklarının üzerinde yeşil floresan ışıkları göreceksiniz. Burası başlama noktası. Şimdi tavaf Kabe'nin etrafında işte bu ibadet amacıyla yapılan 7 dönüşten oluşmakta. Bunun her birine şavt deniliyor. Her 7 şavt toplamda bir tavaf ediyor. Tavafa başlamadan önce erkeklerin sağ omzunu açmaları sünnet. Buna istiba deniliyor. Tavaf bitince de omuzun kapatılması gerekiyor. Umre tavafı için Hacerül Esved'in hizasına gelmeden önce bir tavaf niyeti var. Niyet etmek gerekiyor. Niyeti de şöyle, bildiğim kadarıyla. Yanlışım varsa bilen arkadaşlar düzeltebilirler. Allah'ım senin rızan için umre tavafı yapmak istiyorum. Bunu kolaylaştır ve kabul eyle diye niyet ederek tavafımıza başlıyorsunuz. Evet değerli dostlar, şu an tavaf ediyorum. Buraya mataf deniliyor. Buraya sadece ihramlılar girebiliyor. Şu an ikinci turumu tamamlamak üzereyim. Şu an geçtiğimiz yerin adı Rukelel Yemeni. Burada Rabbena suresi okunuyor. Evet değerli kardeşlerim, az önce tavafımı tamamladım. Tavaf bittikten sonra Makam-ı İbrahim'in arka tarafında 2 rekat tavaf namazı kıldım. Makam-ı İbrahim orası çok yoğundu. Sadece çok kısa bir süre bakabildim. Şimdi say yapmak için ilerliyorum. Evet kardeşlerim, sayla ilgili de hemen size kısa bilgiler vereyim. Koşmak, hızlı yürümek anlamına gelen say, Safa ile Merve arasında usulüne göre gerçekleştirilen gidiş gelişe deniliyor. Say yapacak kişi Hacerül Esved'e istilam ederek Safa tepesine doğru yöneliyor ve bir niyet etmek gerekiyor. Niyeti de bildiğim kadarıyla şöyle: Allah'ım senin rızan için umre sayını yapmak istiyorum, bunu kolaylaştır ve kabul eyle diye niyet ediyorsunuz. Kabe'ye dönüyorsunuz. Tekbir ve salavat okuyorsunuz, dua ediyorsunuz. Sonra Merve tepesine doğru yürüyerek sayın ilk şavtını işte gene tekbir, tehlil ve dualarla tamamlamış oluyorsunuz. Burada bir yeşil ışıklı bölge var. Videoda görüyorsunuz. Bu direklerin arasında erkekler koşar adımlarla hızlıca yürüyor. Buna hervele deniyor. Merak eden arkadaşlar detayına bakabilirler. Merve'ye varınca bir şaftı tamamlamış oluyorsunuz. Toplamda 7 şaftın yapılması gerekiyor. Evet kardeşlerim, Say yaptıktan sonra saçların tıraş edilmesi gerekiyor. Daha önce umreyi anlattığımda taksir denilen bir bölümden bahsetmiştim. Saçlar tıraş edilmek suretiyle ihramdan çıkılıyor. Erkekler saçlarını dipten tıraş ediyor veya kısaltıyorlar. Tamamen kökten kazıtanlar da var. Sünnet çünkü. Kadınlar ise saçlarının ucundan parmak ucu uzunluğunda veya daha az olmayacak miktarda kesmeleri gerekiyormuş. Tıraş olduktan sonra umre ihramından çıkılmış oluyor. Böylece geçici ihram yasakları da kalkmış oluyor. İhramdan çıkma aşamasına gelmiş ihramlı kimseler kendilerini ve birbirlerini de tabii tıraş edebiliyorlar. Mesela ben bir Türk kardeşimizden yardım aldım. Allah kabul etsin.
Efe?
Yes, yes, right.
Bak daha da yapıyorlar.
Evet kardeşlerim, Mekke'den herkese günaydınlar. Bugün gördüğünüz gibi Mina'dayız. Mina anlam olarak aşırı istek, arzu anlamına geliyormuş. Gördüğünüz gibi Mina çok devasa çadır bir kent. Hac zamanı Zilhicce'nin 8. günü hacılar sabah namazını Kabe'de kıldıktan sonra direkt Mina'ya hareket ediyorlar. Ve aynı gün öğlen, ikindi, akşam yatsı namazlarını burada eda ediyorlar. Zilhicce'nin 9. günü sabah namazını burada kıldıktan sonra direkt olarak Arafat'a hareket ediyorlar. Daha sonra hacılar Arafat dönüşü yani bu durumda Zilhicce'nin 10. günü, 11. ve 12. günü burada kalıyorlar. Burada işte şeytan taşlama, kurban kesme ve tıraş olma gibi fiillerin tamamı burada yerine getiriliyor.
Bak daha da yapıyorlar.
Evet değerli kardeşlerim, yine çok kutsal bir mekandayız. Burası Mescid-i Hayf. Hayf kelimesi vadinin yukarısındaki su yatağındaki yerler anlamına gelmekteymiş Arapçada. Mina'da Hazreti Peygamber'in veda haccı esnasında işte buraya çadır kurduruyor ve ashabı ile sabah, öğlen, akşam ve yatsı namazlarını kıldıktan sonra Arafat'a geçiyor. Burası aynı zamanda Hazreti Musa'nın da yer aldığı işte 70 Nebi'nin bu noktada namaz kıldığı da rivayet edilmekte. Yine rivayetlere göre Hazreti Adem ve 400 peygamberin de burada metfun olduğu, yani defnedildiği de rivayetlerde geçmekte değerli kardeşlerim. Şimdi mescit çeşitli zamanlarda tadilatlar falan geçiriyor. 1987 yılında bu ek binaları ile birlikte bu 25 dönümlük bir arazi burası. 4 minareli olarak inşa edilerek bu günümüzdeki halini alıyor.
Hangileri baba?
Bu şeytan taşlama alanına Suud'da camarat deniliyor. Aklınızda olsun. Evet değerli dostlar, şu an Mekke'de Camara olarak bilinen şeytan taşlama alanına geldim. Burada küçük, orta ve büyük denilen 3 tane alan var. Şeytan taşlama alanı. Büyük şeytanla ilgili Hazreti Peygamber burada fazla durulmaması gerektiğini ifade etmiş. Çünkü sizi sıkar, üzer demiş. Hazreti İbrahim oğlunu kurban etme meselesiyle ilgili olarak ihtilafa düşmesi için şeytan sürekli kendisine vesvese veriyor. Ve Hazreti İbrahim şeytana burada bir taş atıyor. Aslında hikaye burada başlıyor. Tabi burada şeytan falan filan yok. Bu tamamen sembolik bir hadise. Çünkü hac ve umre daha önce de söylediğim gibi sembollerden oluşuyor. Her birinin bir anlamı ve manası var. Yani içindeki kötü bir şeyi aslında atıyorsun. Yani Allah'ım şeytanlaşmış tüm huylarımdan kurtulmaya geldim diyorsun. Yani öyle bir anlamı var. Hac zamanı bayramın bildiğim kadarıyla ilk günü 7, ikinci günü 21, üçüncü günü 21, daha sonra 21 olmak üzere toplamda taş atılıyor ve şeytan taşlama işte hacda bu şekilde bitirilmiş oluyor. Şimdi küçük şeytana doğru gidiyorum.
Küçük şeytan bu. Yani bu taşı atmanın da bir usulü var. Kafanıza göre öyle atmıyorsunuz. Dediğim gibi burada şeytan vesaire falan filan yok. Tamamen sembolik.
Bak bana. Bence. Bence.
Evet değerli dostlar, şu anda Arafat'a geldim. Hazreti Peygamber diyor ki hac Arafat'tır ve sınırlarını kendi belirliyor. Eteklerinde dua edermiş kendisi. Veda hutbesini de okuduğu yer. Aynı zamanda biliyorsunuz ilk insan Hazreti Adem bildiğim kadarıyla bugünkü Sri Lanka sınırlarına indiriliyor. Daha sonra Havva annemiz de indiriliyor. Hazreti Adem ile Hazreti Havva'nın da aynı zamanda buluştuğu bu tepe Cebelü Rahmet Tepesi olarak biliniyor. O anlamda da önemli bir kutsallığı var. Hazreti Peygamber bayram arifesinde Mescid-i Nemre'de öğle ve ikindi namazlarını da kılıyormuş. İşte bugünkü Mescid-i Saharat'ın bulunduğu yerde Arafe vakfesini gerçekleştiriyor. Burası aşağı yukarı 25 kilometre kare. Hac zamanı buraya geldiğiniz zaman hacılar burada Arafat'ta vakfeye duruyor. Yani vakfeye durmak beklemek demek. Az önce gösterdiğim Mina bölgesindeki çadırlarında konaklayıp haccın farzlarından olan Arafat'ta vakfeye durma vazifesini burada gerçekleştiriyorlar.
Çekeyim derken göremedim ya.
Evet sevgili dostlar, şu anda Cidde Havalimanı'ndayım. Kutsal topraklardan ayrılıyorum. Aşağı yukarı bir haftadır Suudi Arabistan'dayım. Hemen çok kısa bilgi vereyim Cidde Havalimanı ile ilgili. Cidde Havalimanı oldukça büyük bir yer. Büyük bir hac terminali var ve gideceğiniz terminale önceden bakmanızda fayda var. Birinci husus bu. İkinci husus, özellikle yanınızda zemzem getirdiyseniz Kabe'den ve Mekke'den bu zemzemleri checked bagaj dediğimiz uçağın altındaki bagaja da kabul edilmiyor. Az önce onu tecrübeyle direkt deneyimle birebir yaşadık. Kendi doldurduğunuz zemzemleri kesinlikle uçağın altına veremiyorsunuz. Bu yasak, bunları çıkarttırdılar bize. Hemen Cidde Havalimanı'nın dışında, yani bu benim bulunduğum terminalin dışında bir zemzem noktası var. Oraya gidiyorsunuz. Size orada bir galonluk aşağı yukarı 4 litreye yakın zemzemi işte 9-10 riyal civarında bir ücrete size veriyorlar. Kutulanmış ve paketlenmiş bir şekilde ancak onu alıp götürebiliyorsunuz. Buradaki diğer önemli husus da buydu. Ben şu anda uçağımı bekliyorum.
Henüz boarding başlamadı. Şimdilik görüşmek üzere.
Otobüste de işte ya.